Burası Borçalı'nın Keşeli köyü. Köyünün yakınlarındaki Kür Nehri. Yani bizim Ağbaba'ya göç eden, buradaki söylentilere göre Ağbaba'daki yaşayan terekemelerin büyük bir çoğunluğu şu görmüş olduğunuz Kür Nehri'ndeki sivrisineklerden kaynaklanan sıtma hastalıklarından dolayı buraları terk ederek ta aşağılara Ermenistan sınırına, Ermenistan Kars sınırına Ağbaba tarafındaki köylere yerleşmişler. Nedeni de burada yaşanan ve çok ölümlere yol açan sıtma hastalığı. Ve buradan dolayı yükseklere çıkma gereği duymuşlar. Ondan sonra da orada yaşanan savaşlar neticesinde meydana gelen olumsuz o gün şartların durumundan dolayı tekrardan Ağbaba'daki topraklarını bırakıp kimisi Türkiye'nin çeşitli vilayetlerine, bazıları tekrar Gürcistan'ın içlerine doğru buralara, Borçalı'ya, Yırgançak'a, ama çoğunluğu da Türkiye'nin haricinde Azerbaycan Bakü kentine yerleşmişler. Çoğunun orada olduğu bilgisini aldık. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi buradan köye giriş yapacağız kısmet olursa.
Keşeli'ye.
Keşeli köyü bayağı da büyük. Yaklaşık bir 10 bine yakın bir nüfusu olduğu söyleniyor.